Selam gençler, yine bir rekabet videosundayız.
Bomba bölgelerini koru.
Yanımda Emirhan var, hoş geldin kanka.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Beraber ben mi tutuyoruz? O zaman sen ev bak.
Kısa rush atalım.
Ben aşağı bak, mid bakayım.
Ne yapıyor lan? Of base'i ya. Ya şu base pusanlar ne anlıyor ya? Ya kanka bir şey bildiğin yok, oyna işte ya. Hı, yapacağın şu işte daha ne uzatıyorsun?
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Vay yes.
Falan falan dersin.
Evet, ben aşağıdan gideceğim. İki kişi bakıyor.
Oo, tombul demetçi.
Buradan.
Al hocam. Ayaz bir şey yazıyor sanki çete. Ay. Bak bak bak.
İki kişi.
Bak tehlikeli. Oo.
Nerede oğlum?
Hemen kanka uzun da. Geldi la. La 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 la. Emirhan kaçtı.
Daha adam görmedim bile, nasıl saklanmış?
City'de Emirhan. La gidiyor, vur şunu. Helal helal.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
La lazeri kapatırken geldi adam ya. B git B B B.
Oğlum lazer çok
Hoppala.
long döndü adamlar.
Ayaz ne yaptı la?
Long döndü. Bomba işledi.
Kör oldum ya. La girdiler hepsi A'da.
Nasıl Arda?
Uf oğlum ya A'dalar ya. Kör oldum abi, ben niye bu kadar kötü oynadım be?
Ya bunlar long geliyor be
Bomba bölgelerini koru.
B gidecek bu sefer.
Ay, ya.
Abi çok kötü oynadım ya. Oy. Yine mi long?
Long.
İki kişi.
Ne long'u la?
Üç kişi.
Üçünü vurdum B'de.
Long bir kişi.
Biri de kısa geliyor. Kısa. Kısa kısa kısa.
Oğlum.
Kör oldum.
Helal hadi.
Ay.
Bunu da al. Bomba.
Yok ki. Tamam.
Helal lan sana.
Ay.
Zula kazandı.
Oh.
Bomba bölgelerini koru.
B gitsene Emre. B gidin. Tamam. Nereye geliyorsun? Sen nereye geliyorsun ha?
İki kişi.
Alıştı zele.
Adamlar B'ye giriyor.
Alıştı zele girmeye. Al. Uzun var bir.
Ay 20 canım var. B'ye giriyorlar. Geri kaçtım.
Uzun da var.
B baksanıza beyler.
B baksanıza beyler.
Oğlum A'da da var. Da Emre şey.
Of. B kapıda kanka.
B kapıda kanka.
Kuracak kanka herhalde.
Çok biliyorsun. Vurulacak şimdi. 3.
Bomba kuruldu.
Üstten bakacak.
Bakmayacak zaman oynuyor.
Hadi lan al lan şu eli.
Ağlama.
Allah helal lan.
Aldı lan.
Helal lan sana.
Bomba bölgelerini koru.
Abi karşı takım çok kötü. 1-1 oynuyorlar.
O adam sana nereden vurdu lan?
Lan bomba çekti ya. Short bende.
Şortu yok şimdilik. Oğlum ne yapıyorlar lan?
Nerede?
Bir daha çık lan ne olur ki? Geldim kardeş.
Bomba varsa sallasana. Ay. Ay. Adam gözün önünde buldu.
Lan? La burada. Nereye gidiyor lan?
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Bir kişi kaldı. Tek başınasın.
Burada. Ha?
İki kişi.
Ay ay.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
B bak B.
Bomba bölgelerini koru.
Emir. Emre.
Hey, gitmem acı ben ya. Ben de vuruluyorum.
B. Tamam çok iyi. Bu sefer kısa gelecekler. İyi izliyor musun?
La şey yapma ya. Geri zekalı.
Kendi base'leri var. Ya <laughs> base pusuyorlar. Anlam short var. Bir tane ortaya döndü. Bu base pusanlar anlamıyorum ki ne? Ortaya döndü birisi. B'ye gitmiş olabilir.
La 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 nerede? Ay karanlık. Arkanda ha orada.
O.
Ne yapıyor ya? B'ye girer adam oradan, A girmez ki. Ay. Ya kör oldum ya,
Ya.
Gladio kazandı.
kör oldum ya. Yalnız ikisini çok olur.
Adamlar 10 tanesini oynuyor.
Ah.
Ya vallahi ben önce sıktım ya. Long girmişler.
Eminsin yani.
Selam hoş bulduk. Ben geldim.
Hmm.
Ne oynuyorsunuz abi?
Ulan.
Reko kanka. Öyle artık.
Ne?
Ay ay ay. Nasılsın Emir'cim, hoş geldin. Videodayız bu arada.
Rekabet girdik rekabet.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Eğime, la öyle artık.
Lan! Kanka çaldı
Bir kişi tek
Kör oldum.
ya.
başınasın.
Kaç kaç abi?
La tek sen kaldın, düzgün oyna.
Ya abi
İki kişi.
Ha?
çaldı ya.
Zula kazandı.
La adam hayatını kurtardı, manyak mısın?
Lan vuracaktım Deagle'la onu.
Bomba bölgelerini koru.
La oğlum arkadaki seni vuracaktı, onu vurdu. <laughs> Ya oha ama.
<laughs> Emirhan onlara nasıl söylüyorsun lan?
Bakmıyorum bunlar. Kanka <laughs> 3 kişiler bak git göreceksin. Birine vurdular.
Ya abi yeter.
2.
Emirhan abi.
Sen
Kaç kaç?
5.
5 tamam abi.
Bir kişi kaldı.
Ay. O ses benden çıkmadı bu arada.
La solda. Kör ol.
Zula kazandı.
Kanka gördün mü? Hepsi base.
Devre.
4 bir kafam kaldırdım. 4 kişi base'den bana bakıyor.
Roller değişiyor.
Oynuyoruz.
Emir.
Bombayı kur ve patlat.
Buyur abi. Buyur abi.
Benim uzun rushlarımı bilirsin değil mi?
Çok iyi bilirim abi.
Şimdi ondan yapacağım. Bak iyi izle. Şu bloklamazsa. Ya bloklama, bloklama. Ya gerizekalı blokladın, ikimiz de öldük ya.
Abi ekran atsana.
Helal. Emirhan ortada. Ortada kanka.
Ya bizimki benden geri zekalı ya.
Gladio kazandı.
<laughs> Abi ben geleyim.
Tam kafadan.
Hemen bir elde atak. Hız, güzel ama iyi atak. Bir tane daha video çekek.
Emirhan arkanda.
Onu da yarına paylaşak. Olur mu abi?
Olabilir kardeş.
Long da bunlar.
Bakarız. Ben de onları long'da bunlar yapacağım, iyi izleyin.
Ya Mete!
Oo! Sinirlisin ama hocam o biraz fazla ya. Oy bu. La B'ye giriyor bunlar. La?
Tek başına.
Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum ne oluyor?
Niye kamera açıyorsun? <laughs> Evet,
Lan üst bak biri sıktı abi, arkamdan biri sıktı Emirhan.
Gladio kazandı.
He?
boş ver. Ya bomba
Ben Emre nasıl mı falan?
ay
Elim ağrıdı ya.
Bomba kuruldu.
La çukur da vurun şunu ya. Ya abi.
la yapamam.
Yap.
Yapamam.
Geldi. Yapman lazım. Geldi mi ne yapacaksın? Helal.
Ya kanka bir dur Allah rızası için ya.
Bak plante çıkman lazım. Orada sıkışamazsın. Plante çıkıp kontrol edeceksin.
Kanka plante çıkamam, adam sinip bakıyor. Ben nasıl çıkayım orada?
O yüzden sağ yap dedim. Bir şansım vardı.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Ya oğlum şansla alakası yoktu. Orada pussaydım üçünü de alırdım.
Bekle izle şimdi.
Bombayı kur ve patlat.
Beni bir salmıyorlar ki ilk elden ölüyorum sürekli bak. Rekoru da geçemeyeceğiz.
Kaç kaç abi?
6-6 ya.
Alt alt.
Yine ölürsem
7-6 olur.
zaten 7-6 olacak kanka. <laughs> Yani. Oo.
Tam kafadan. Bomba kuruldu.
Burada.
Gördün mü?
İki kişi, bir kişi kaldı.
Ay! Tutuyor, tutuyor, tuttu, tuttu.
Ya benim bilgisayar kapandı tekrar.
Emirhan tuttu.
Tutmaz.
Tuttu.
Bomba imha edildi.
Emirhan tuttu diyorum ama.
Gladio kazandı.
Altı bak Emir. Emirhan. Of.
Biz girdikten sonra sis atan akıllı kim ya?
Tamam.
Abi kaç kilim var?
19. Emirhan. Tuttu birisi. Helal.
Tamam çözemez. Çözemez. Çözdü.
Bismillah. Rushlıyorsunuz o yüzden gidiyor kanka maç.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Ya ben çok saflaştım oğlum, önümdeki adamı vuramıyorum ya.
Kanka B'ye girdik baktım hepiniz şeyden midden rushlıyorsunuz.
Bombayı kur ve patlat.
Beyler ben bu maçı vermem ha hocam.
Adamlar kaç kaçtan çevirdi ya.
Gel ilk hızlı gelen arkadaş sen öl.
İnşallah inşallah.
Kafadan.
Sniper arkadaşım seni de uğurlayalım.
Beni vurdu.
Sen de git.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Çok bekledin ha. Şöyle ya. Pisti salın bize. Bir adet vardır sonuncuya deagle atarlar.
Zula kazandı.
Hadi.
Bilemedim o nasıl bombaydı. Kim attıysa ellerine.
Bak bu adam artistlik yapıyor. Buna girer öldürürsün, tamam mı? Baktın ki sniper yakın gireceksin. Gel. Ay. Aa.
İki kişi tam kafadan.
B dön, B dön.
Büyümüş.
İkisi de B. A'da.
Büyümüş de abisini öldürecekmiş.
Bir kişi kaldı.
İkisi de A'da B dön.
Bak şimdi. Bir balık var. Oy. La yeter adamı salın ya. <laughs>
Ya ben.
Zula kazandı.
Salın şu an. <laughs> Bak oynamaya başladım, hemen alıyoruz ha.
Bombayı kur ve patlat.
Yemedi lan.
B dön.
Gir gir gir.
Abi ben çıkıyorum. Gelin, oyuna girince gelirim. Tamam.
Kanka az kaldı ya, bekleseydin.
Tamam. Tamam.
Tamam abi.
Bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Mete önünden çıkmıyorsun ki adam geliyor.
Ben B'deyim lan.
Nerede lan? Oy.
Bomba kuruldu.
Nereye kuruyor? Ya A'ya kurmuyor.
Bir kedi. La buradaymış lan, ortada. Kayıt programına bakarken öldü.
<laughs> Ben de öldüm.
Ortada kanka. La City altta.
Lan sağda.
Of.
Ha?
Zula kazandı.
Kolsuz ya. <laughs>
B'ye gidiyoruz hacı, bitiriyoruz hadi.
Alt bak Emirhan direkt. Siz B'ye girin, ben hem alt bakayım hem de alt tünelden size destek olayım. Gir gir gir.
Biz öldükten sonra geliyorum B'ye de olsun.
O taktik işlemez. Ay. Emirhan dikkat et, sniper var orada. Sniper.
Sniper.
<laughs> Sniper.
<laughs>
Bomba denen bir şey var ya hani, kuruluyor falan. Hani. O adam sniper ortadan geliyor.
Bombaya oynamıyoruz. La çık.
Helalsin lan Yusufi.
Zula kazandı.
Hocam oynamıyoruz bombaya.
25 kill ya.
Maçı kazandın.
Bak video çıktı aha. Al sana video kardeşim.
Teşekkürler.